Akşener diyaloğu C H P, İYİ Parti ve H D P ittifakı için bir işaret fişeği mi? Siz nasıl yorumladınız?
O ittifak var zaten. Yani fiilen e, C H P, İYİ Parti, H D P, ondan sonra o ittifak zaten mevcut. Hatta Babacan, Davutoğlu, Abdullah Gül de o ittifakın içinde. Ama e, tabii büyük bir e, sıkıntı var. E, zorlanıyorlar çünkü H D P ile ki P K K'dır o. H D P ile P K K ile ittifak yapmak e, Türk milleti tarafından kabul edilebilecek bir olay değil. E, zaten bu konuda da en büyük e, sıkıntı içinde olan e, Sayın Meral Akşener. E, ama bu göreceğiz önümüzdeki dönem. E, bu ittifak, fi, fiili olan bu ittifak e, resmi e, açık hale de dönüşecek. Onun da işaretleri gözüküyor. Zaten Sayın e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da kongredeki konuşmasında e, buna sık sık işaret etti. Kürt meselesiyle başladı ve Büyük Millet Meclisi'nde çözülür, silahla bu iş çözülmez e, dedi. E, bunlar zaten P K K'nın tezleri, görüşleri.